Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Troll Jesus ile Spinosaurus ile en iyi nasıl oynanır videosu çekeceğiz. Bu benim annem. Gerçekten benim annem. Sen hemen yemek getireyim. Dur sen burada beni bekle. Yuvadan çıksaymışım ya. Niye ben yuvadan çıkarmadım da senin rengin aynısını aldım. Şurada yemek var zaten, sana hemen getireyim. Kimi yuvadan? Abo her. Abo. Bekle, ben sana hemen yemek getireyim. Şurada zaten. Kule ofisiz. Aa, kardeşimi. Yok, kardeşim burada ta. Ama cinli bunlar. Çinli. Ya bu şimdi Path of Titans'a bağlıyor da şimdi alakası ne bunun Path of Titans'la alakası ne? Nerede yemek? Burada yemek olacaktı. Neyse artık akşam oldu. Benim uyumam lazım sanırım. Gideyim bari annemin yanına, kardeşlerimin yanına. Beni çağırıyorlar zaten.
Bu gece de zaten bu geceye bakarlarsa tüm herkes burada. Ben gidiyorum, tamam bak beni çağırıyor. Geldim lan geldim, çağırma beni. Yok işte bitmiş. Neyse benim aldığım yemekler var. Geldim lan. Sesimi duy kanka. Bak öyle yapılmaz o. Böyle yapılır. Yemek yok buradaymış. Top yapmışım ben bununla. Allah cezanı vermesin seni. Gel lan buraya küçük. Gel lan buraya. Sıçık yapacağım seni. Daha bitmedi seninle işin. Bana kimse vuramaz. Vurarlarsa ben de onları vururum. Sesini kes, ben Çinli değilim. Türk'üm ben. Neyse en azından ben hiçbir ülke ayrımı yapmadığım için şey yapmam. Tamam, sesimi duy. Ben Türk. Seni bir şey yapacağım. Allah'ın belanı vermesin seni. İnşallah şey. Böcük gel lan buraya. Koku da alamıyorum. Senin yanında oturacağım. Arkadaşlar sizce devamını çekelim mi? Yoksa böyle iyi midir? Bilmiyorum ama kapatmak zorundayım çünkü çok iyi bir şey yok ve ayrıca av konusunda pek iyi. Bak. Bak. Yapma. Aa, gözünü seveyim. Yapma. Anlamıyorlar ki. Ya benim Türk arkadaşım olsa var ya, yapma deyince anlar. Sen ne biçim bir şeysin ya. Ülkenin sınırları var. Kim?
Avlanmayı daha yeni öğreniyoruz. O yüzden biraz şey değil. Ne zaman yorulacak bu? Aa, bu son vuruş öldü. Ha, öldü, ne aldı? İlk avım. Görüşürüz. Hadi ben kapatıyorum. Sonraki seviye artık yine bir av artık da. Neyse.